Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 12-18 Ağustos arasında sevgili boğaları neler bekliyormuş. 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili boğalar için. Sevgili boğalar, kılıçların altılısı geçiş dönemini sembolize eder. Taşınmayı sembolize eder. Ev, ne diyebiliriz başka? Ev, mahalle, şehir, hatta bazı boğalar için ülke değiştirmeyi bile temsil eder. Aynı zamanda tatili sembolize eder. Sevgili boğalar, siyah çizginin bitişi der. Beyaz çizginin başlangıcı. Çünkü bakın aklınızı meşgul eden konuların suyun bir tarafı çok dalgalı, bir tarafı da kadife gibi bakın. O yöne doğru yönlendiğinizi sembolize eder. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili boğalar için. Kabala'da Kasım ayını sembolize eder. Sevgili boğalar, ölüm kartı. Sanılanın aksine yani belli kombinasyonlarla çıkmadıkça gerçek ölümü sembolize etmez. Negatifte sadece kötü haberi, aile dışından kötü haberi sembolize eder. Bu bir. İkincisi der ki anka kuşu. Anka kuşunu sembolize eder aynı zamanda ölüm kartı. Yani küllerinden yeniden doğma. Eskiyi bitirip yeniye başlama. Ve der ki hayatını artık dramatize etmekten vazgeç sevgili boğa. Bugünü şimdiyi yaşa. İnanılmaz derecede yüksek bir libidonuzun olacağı dönemi de sembolize eder aynı zamanda. Başka ne diyebiliriz? Ameliyat. Negatifte ameliyatı sembolize eder veya pozitif anlamda da yani şeyi sembolize eder aslında. Güzellikle alakalı bir takım prosedürler yapacaksınızdır. Botoks veya diş gibi küçük operasyonlar. Fakat benim tavsiyem 25 Ağustos'tan sonrası, çünkü Merkür Retrosu biliyorsunuz halen devam ediyor. Tekrardan yaptırmak zorunda kalabilirsiniz. Özellikle güzellikle alakalı şu an hiçbir şey yapmamaya özen gösterin. Kılıçları nasıl? Kılıçları nasıl da sizinle barışmak isteyene bir adım atana bin adım gideceğiniz, savaşmak isteyeni de ikiye böleceğiniz bir dönemi sembolize eder. Haber, duyum, yazışma, iş, aşkla alakalı. Bu dönem inisiyatif alacağınız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda da der ki internet işi. İnternet işiyle eğer uğraşmak istiyorsan şu an tam zamanı, çok iyi kazanımlar elde edebilirsin der bu kart bizlere. Netliği sembolize eder aynı zamanda bu kart. Bu dönem artık bir takım şeyleri çok daha net göreceğiniz ve çok daha net kararlar alabileceğiniz bir dönemi sembolize eder sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, sizler için 12-18 Ağustos arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.